Evet, merhabalar. Bugün bayi pazarlıklı fiyat konuğum Cupra'nın Formentor'ı. Formentor buradaki mat kahve tonuyla oldukça şık gözüküyor. Burada V Z Line, öncelikle donanımı yüksek modelin fiyatlamasına bakacağız ki kampanyanın dozu burada daha iyi durumda. iki bin yirmi beş model yılı için geçerli kampanya liste fiyatına baktığımızda iki milyon altı yüz yetmiş beş bin lirayı görüyoruz. Mart ayına özel fırsatlar yetkili satıcılarda notu var ve bayi pazarlıklı buradaki rakam dört yüz elli beş bin liralık indirimle iki milyon iki yüz yirmi bin lira. Buradaki pazarlıklı fiyat standart renkler için geçerli. Buradaki gibi özel renkler maalesef ekstra fiyat farkıyla karşınıza çıkıyor ki bu renk gerçekten muhteşem olmuş. Düşük donanımlı Cupra Formentor'ın ismi ise artık Supreme olarak adlandırılıyor iki bin yirmi beş model yılıyla birlikte. iki bin yirmi beş model yılı başlangıç seviyesi Supreme'de ise yine kampanyalı bir fiyat karşımıza çıkıyor. Liste fiyatı iki milyon üç yüz altmış bin lira gözüküyor. Yine Mart ayına özel fırsatıyla iki milyon yirmi bin lira, yani üç yüz kırk bin liralık indirimle bu araca erişebiliyorsunuz. Bunu yine stok sınırlı ürünler olduğunun altını çizmem lazım. Kampanya özellikle yine belli bir stok için geçerli olacaktır. Bayileri arayıp bu fiyatları ve stokları sorgulamanız lazım. Cupra Formentor fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizin bayilerden aldığınız fiyatlar varsa siz de yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgilenmiş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.